Üçüncü takım için model seçiyoruz. Mavi ve beyaz kaldı.
Beyaz.
Mavi.
Mavi.
Beyaz.
Beyaz.
Beyaz mı? Mavi. Aldım bir kere.
Sizden gelsin gelen Özge Hanım.
Tamam.
Razıyım ben.
Tamam. Size de bu hafta Hicran Erdoğan eşlik ediyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da.
Doğal saç, bu da doğal saç bak.
Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin.
Hicran hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni biraz tanıyalım mı?
Hicran Erdoğan, otuz üç yaşındayım. Ee, iki çocuğum var. Birisi on iki yaşında, birisi yedi yaşında. Okula gidiyorlar. Ee, çalışıyorum. Kafe. Kafe sektöründeyim. Hizmet sektöründeyim.
Kafe işletiyorsun.
Aynen.
Hı hı.
İşimi seviyorum. <laughs> Kuaförle aram. Eh.
Çok gitmez misin?
Şimdi doğallığı seviyorum. Kuaförler biraz böyle epeyce bir abartıyorlar.
Biraz zor bir hayatın olmuş galiba Hicran, öyle öğrendik ve iki çocuğun var.
Biraz. Evet.
Çok erken yaşta İstanbul'a gelmişsin. Eğer seni rahatsız etmeyecekse hikayenden biraz bahsedebilir misin?
Hikayemden şöyle kısaca bahsedeyim. Çünkü biraz kötü olabilirim. <laughs> Ee, istediğim kadarı yani yalnız büyüdüm.
Ee, istediğin kadarını.
Öyle diyebilirim. Aile yoktu çünkü. Üç kardeştik ama hepimiz ayrı ayrı yerlerde büyüdük. Ee, yani anne baba yoktu bir şekilde. Amca, hala, dede. Yani hiç tanımadığım bir insan. <laughs> Kirve de bile kaldığım olmuştur. Bu şekilde, bu şekilde.
Şu anda eşinden ayrısın ama aynı binada yaşıyormuşsunuz, doğru mu? Çok ilginç. Nasıl? Yani çok ilginç derken?
Nasıl? Hayat şartları herkes yani göründüğü gibi değil.
Tabii.
Hayat bir şekilde çaresizlik, imkanlar ona itiyor ve ona göre yaşıyorsun.
Peki. Bundan sonraki hayatında da çok daha kolay ve senin için çok daha güzel geçmesini diliyorum o zaman. Umarım.
İnşallah biz de aynı şeyi diliyoruz ama.
Öyle olacaktır umarım. Lütfen seni eşlik edeceğin takımın yanına alalım. Şuraya.
Hoş geldin Alev.
Evet, son modelimizi de çağıralım bence. Artık yarışmamıza ufak ufak başlayalım diyorum. Size de son top, beyaz top kaldı. Yeni yarışmamızda bu haftanın yeni yarışmacıları olarak size eşlik edecek olan model Dilek Urel.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin.
Dilek hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Biraz tanıyalım seni. Şöyle biraz alalım. Evet.
Dilek Urel, yirmi dokuz yaşındayım. Kurumsal bir firmada sahada çalışıyorum. İstanbul'da dört senedir yaşıyorum.
Hı hı. Ee, bayağı iddialı bir kuaförle eşleştin.
Evet.
Özge Hanım ünlü.
Ve aynı zamanda pişti olmuşuz.
Ünlü.
Nerenin ünlüsü ki? Hiç duymadık nerenin ünlüsü?
Kolay beğenen biri misindir?
Hiç kolay beğenen biri değilimdir. Gerçekten şuradaki en
Eyvah.
Bayılırım böyle müşteriye.
şanssız yarışmacılar sizsiniz herhalde.
Saçlarını çok kısa kestirir misin?
Hayır, kestirmem.
Boyama.
Kuaförlere de genel olarak güvenmem. Ve uzun süredir saçlarımı boyamayı da bıraktım.
E o zaman hoş geldiniz.
Bakalım ne olacak?
O zaman o zaman arkana bakmadan geri dön.
Tam aradığımız, en sevdiğimiz.
Yeni haftanın yeni yarışmacılarına zorlu bir model denk geldi. Bakalım neler yaşanacak, çok merak ediyoruz. Sizi de lütfen eşlik edeceğiniz takımın yanına alalım.
Hoş geldiniz Ramazan Arıkan.
Hoş geldiniz Saadet. Buyurun.
Evet. Yeni haftamıza başlayabiliriz artık. Yeni haftanın ilk gününde yeni takımımız aramıza katıldı. Beş gün boyunca sizlere eşlik edecek olan modelleri de tanımış olduk. Artık yarışmamıza başlayabiliriz. Bu hafta sizin için belirlediğimiz saç modeli seyircilerimizden gelen istek üzerine bir model belirledik. Takdir edersiniz ki bahar aylarındayız. Yaz geliyor. Doğal olarak bu ne demek? Sözdür, nişandır, düğündür, izdivaçtır.
Evet.
Kalpler fıkır fıkır.
Aşklar izliyor.
Evet. O kadar çok istediler ki gerçekten o kadar çok mesaj geldi ki seyircilerden. Tekrar bir gelin başı istiyoruz dediler. Gerçi aksesuarlardan da anlayacağınız üzere bu üçüncü haftanın ilk gününde bir gelin başıyla başlayalım dedik. Madem öyle o kadar istek geldi ki.
Çünkü neden? Tam düğün haftası herkese bir e, fikir olur.
Evet, evet.
Prova gibi.
O yüzden aslında çok istiyor seyirciler de.
Sen zaten sadece topuz yap zaten. Başka bir şey bilmiyorsun çünkü.
Her şeyi yaptık da birinci olduk canım.
Model seçmek adına da onlara yani eğlenmenin dışında bir model seçmek de oluyor onlar için aynı zamanda. O yüzden gelin başını tekrar gündeme getirdik. Gelin başı yapacaksınız. Çok güzel gelin makyajları yapmanız icap ediyor. Ve bunun için size toplam bir buçuk saat veriyoruz.
Oo, iyi.
Fakat
Süper.
bugünün çok önemli bir ayrıntısı var. Hep makyözlerimiz üzülüyor.
Zaman kalmadı.
Evet, biz makyaj yapacağız.
Diyorlar ki bize zaman kalmıyor. Bir türlü bitmiyor.
Ben ayarlarım.
Hadi aşkım, hadi aşkım, hadi aşkımlar bitmiyor.
Yarım saatte Tamam.
Oradan Ferit bitir dedim sana, bırak artık, bırak Ferit, bitmiyor. Madem öyle o zaman bugün makyajla başlayalım dedik.
Süper.
Süper.
Ee, Özge Hanım.
Evet, çok, ben daha çok mutlu oldum.
Zaten salonlarımızda da e, gelinimiz e, ilk önce makyaj, sonra gelinliği giyer, sonra saça gelir.
Ama ben bugün sırf gıcıklık olsun diye seni o koltukta oturtturacağım.
O koltuk.
Ama siz daha ikiniz anlaşamıyorsunuz. Nasıl yapacaksınız şimdi bana?
Biz böyleyiz. Ama birinci olduk biz.
Sıra bize geldi demek ya. Bırak abi, bırak abi. Hadi bakalım. Yap abi. Ben de orada bir oturayım şöyle keyifle. Oh.
Bir şey söyleyeceğim makyöz ki.
Ben.
Alev sen bunu bana yapma.
Yok, yapmayacağım. ben, sen bana çok yaptın ama.
Sen bunu bana yapma Alev. Alev sen bunu bana yapma.
Ve bence artık başlayalım. o zaman İlk defa lütfen kuaförleri bekleme odasına alıyorum.
Hadi Veda, Özlem gidiyor.
Ve makyajla yarışmamıza başlıyoruz.
Hadi bakayım, sana güveniyorum dostum.
Çabuk, çok çabuk.
Bak orada Erdinç saçlar var, o saçlar benimdir.
Haydi.
Evet, bir buçuk saatlik süreniz için beş, dört, üç, iki, bir süreniz başladı.
Şimdi senin yüz hatların e, biraz ön planda. Gözlerin de biraz benim gibi iri, güzel.
İyi bir şey mi?
Tabii ki çok güzel bir şey.
Teşekkür ederim. Biliyordum.
Sadece e, şöyle söyleyeyim. Gelin makyajında zaten ben koyu renkler çok fazla kullanmıyorum. Çünkü yakıştığına inanmıyorum.
Şu anda size pudra renkleri ve bronz renklerde çok güzel bir gelin makyajı yapacağım. Hafif, gözleriniz zaten siyah ve kahve. Daha hafif olmasını düşünüyorum. Güzel bir eyeliner, hafif sim kullanacağım. Teninizi de e, daha böyle bronz sizi daha yaşlı gösterir.
Bronz.
Daha hafif, daha e, yani e, daha beyaz yapacağım.
Zaten yaşlıyım. <laughs>
Ben biraz daha şimdi esmer olduğunuz için biraz daha pudra tonları, şeftali tonları karışık bir ton düşünüyorum. Çok fazla hani e, çok fresh sevdiğin için istiyorsan eyeliner'ı hiç kullanmayacağım bile. Sadece hafif bir ucuna gölge verebiliriz. İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.